Var mı sergide bir görevimiz?
Yok. Yok. Sadece
Siz de şey yapalım.
Fotoğraflarım Hatay'a ait. Oradaki yıkıcı etkiyi göstermek istedim.
Çok seviyorum. Orada bir denemek istedim. Onu hazırladım, ettim.
Bu bizim büyük bir acımız. Orada çok şükür bana bir şey olmadı. Ben sağ salim çıktım. Ama akrabalarım, arkadaşlarım, arkadaşımın ailesi hep enkaz altında kaldı. Kimisi de can verdi. Bunlar beni etkileyen bir şeylerdi. Oradaki fotoğrafları desteklemek için de çerçeveleri kullandım. Çerçevelerde hasarlı çerçeveler. Oradaki ihmalkarlığı göstermek amaçlı yaptığım şeylerdi bu çerçeveler. Fotoğrafları özellikle yıkımın çok olduğu yerlerde fotoğrafladım ki insanlar bu ihmalkarlığı göz önünde bulundursunlar ve bundan ders çıkarsınlar diye yaptım. İnşallah bundan ders çıkarırlar ve bir daha inşallah yaşamayız.
Ben taşıyamadım ya biraz da o yüzden.
Enkazda topladığım malzemeler oradaki umudun ve hayalin de yıkıldığını göstermek amaçlı getirdim oradan eşyalarımı. Bavulun için, çantanın içinde mektuplar var, şiirler var, eskiden yazılmış şiirler. Bir emeğin sonucunda ve yıkılmış enkazın arasında bulup getirdim. Kışa hazırlık olarak yaptıkları bazı şeyler vardı. Onlar da içerisinde bulunuyor. Düğün hazırlığı vardı. Düğün hazırlığındaki eşyaları da var içerisinde. Yani bir hayal vardı, yarım kalmış bir hayal oldu. Onları da yeniden göstermek ve acıyı diri tutmak amacında yaptığım şeyler bunlardı.
Vardı şimdi. Drone falan çıkmıştı.
Sosyal sorumluluk projesi aslında bu. Çünkü Hamza yaşadıklarını diğer insanlara aktararak insanları bir şekilde uyarmak istiyoruz. Bugün bizler bunu yaşadık ama yarın başka bir yerde de olabileceğini aslında insanlara anlatmak istiyoruz.
Depremden tam 4 gün önce üstteki fotoğraf. Alttaki fotoğraf ise birinci yılı olmadan 2 hafta önce.
Sen şu duvara gir bina. Burası benim eski.
Üç kişi mi
Sergide de aynı şekilde simüle ettim. Yani odam bu şekildeydi depremden hemen sonra. Buradaki malzemeler de benim şahsi malzemelerim. Depremde giydiğim botum, beni bekleyen bavulum. Çünkü buraya gelmeme az bir gün vardı. Bavulum hazır bir şekildeydi. Onu da burada göstermek istedim. Tam hastanenin oradaki enkazdan bahsediyorum. Tarafta bir ev vardı. Camları falan çünkü sıkılıyorlar çocuklar da orada. Hep oyuncakları falan almışlardı.
Böyle karşılaşıyoruz.
Amca güzel konuştu, Kardeşi yaptı öyle proje yöneticisi olarak kaç
Elimizden geldiğince.
Buralarda kaldı o enkaz.
Ne kadar?
Ondan hiçbir şey yok.